Ergün Diler'in Gizemli Gölge başlıklı yazısını sizler için seslendireceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Gizemli Gölge. Türkiye çok önemli bir seçimi geride bıraktı. yirmi sekiz Mayıs sonrasında yaşanan sarsıntılar devam edecekti. H D P'de Selahattin Demirtaş'ın başlattığı rüzgar şiddetle esmeye devam ederken Ekrem İmamoğlu da C H P'yi içeriden karıştırmaya başladı ve açıkça meydan okudu. Değişim şart diyerek taşları yerinden oynattı. İyi Parti'de de sular durulmuyordu. Bu arada Macron Çin'le yakınlaşmayı sürdürüp NATO'nun Japonya'ya kadar uzanmasına karşı çıkıyor, başta Almanya olmak üzere A B ülkeleri Türklere vize vermemek için elinden geleni yapıyordu. Ukrayna'da barajlar hedef alınıp savaşın etkilerinin artması isteniyordu. Peki içeride dışarıda ne oluyordu? Bizi ne bekliyordu? Bakalım isterseniz. Türkiye'nin bölgesinde büyük ve etkili güç olarak öne çıkmasından rahatsız olan ana yapı Avrupa Birliği'ydi. Ekonomik olarak bakıldığında, finansal röntgen çekildiğinde ilişki ortadaydı. A B, P K K üzerinden S D G üzerinden fren sistemi kurmuştu. A B D'de vardı ancak onların hedefi başkaydı. Türkiye büyür ve söz sahibi bir devlet olursa Avrupa'nın enerji kaynaklarına ulaşması, orada oyun kurması, A B D ile rekabet etmesi, daha önemlisi küresel anlamda imparatorluk kurması zorlaşırdı. Bunun için en başından bu yana P K K'nın içine sızdılar ve bölücü hareketi desteklediler. Ankara'nın doğusunu alıp Irak'taki Kürt yapısıyla birleştirip bizi etkisiz küçük ülke kıvamına getireceklerdi. Kalan parçayı da A B'ye alarak kontrolü tamamen sağlayacaklardı. Kabaca planları buydu. A B D ile Rusya da en başından beri Avrupa'nın enerji yollarını kontrol etmek istedi. En son Kuzey Akım bir iki boru hatları patlatıldı. A B'nin en zayıf yönü enerjiydi. Oradan geliyorlardı. Arap Baharı'ndan bu yana hem Afrika'da hem Orta Doğu'da hem Avrasya'da kısıtlanan hareket alanı daraltılan Avrupa Birliği görüyorduk. En son Azeri-Ermeni Savaşı'nda Türkiye sahne aldı. A B'nin gücünü budadı. Enerji koridoruna ve havzasına uzak kalmayan, kalamayan A B seçimlerde haliyle altılı masanın yanında yer aldı. Kemal Bey ve arkadaşları üzerinden H D P'ye ulaşan kol bölgede teknotik hareketler talep ediyordu. Tonu rengi tartışılıyordu öteden beri. Seçimlerin bir tarafında yatan mesele buydu. Ancak İngiltere, A B D, Rusya ise masa ve yaklaşık yedi yıldır tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş gibi düşünmüyordu. Seçimlerin sonucunun ne anlama geldiğini en doğru okuyan Demirtaş'tı. Açık ve net olarak söylenmese de Demirtaş ve partisi H D P küresel düzlemde aynı yerlere düşüyordu. Bunu anlayan Demirtaş da ben kendi adıma halkımıza layık bir politika ortaya koymadığımız için içtenlikle özür diliyorum. Pratikteki çabalarımla bu eksiklikleri giderme sözü veriyorum. Ayrıca bana yönelik yapıcı eleştirilere teşekkür ediyorum. Mücadeleyi cezaevinden sürdürürken aktif politikayı bu aşamada bırakıyorum dedi.
Cumhurbaşkanlığı için aday olmak istiyor ancak partisi buna geçit vermiyordu. Demirtaş da içini döküyor ve tabloyu özetliyordu. Partimiz oylama gününe bir ay kala seçim çalışmasına yüklendi. O da yarım yamalak ve dağınık çalışma şeklinde olabildi ancak. Son beş yıldır H D P Genel Merkezi'ne yazdığım mektuplarla, gönderdiğim mesajlarla, makalelerimle bu gerçeği anlatmaya çalışıyorum fakat her seferinde sesim yankılanıp bana geri dönüyor. Yaşanan birçok şey var ve bunları halka yansıtmayı doğru bulmadığım için kurumları işletmeye gayret ediyorum. Ne yazık ki çoğu zaman bu kurumlar işlemiyor. Yani Demirtaş Avrupa ile yan yana durmaya özen gösterirken partisi elinin altından kayıyor, başka eksene yuvarlanıyordu. Bunu da açıklayamazdı, açıklayamıyordu. Doğal olarak satırların arasına gizliyordu. Buna rağmen tutuklu bulunan eski H D P eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi destek vermeye devam ediyordu. A İ H M iki bin on sekizden beri özgürlük, güvenlik hakkı ve ifade özgürlüğü hakkı kapsamında iki ismin serbest kalmasını talep ediyordu. Başkan Erdoğan da bu kararlara karşı duruyordu, bizi bağlamaz diyordu. Demirtaş partisinden gol yediğini düşünerek siyasete noktayı koyuyordu. Kabaca olay buydu. Seçim havasına iyice girildiğinde ise P K K sahne alıyordu. Mesela Kandil'den AK Parti M H P iktidarına son verme imkanı ele geçmiş durumda. Bu fırsatı iyi değerlendirilmelidir. Kılıçdaroğlu desteklenmeli çağrısı yapılıyordu. Erdoğan'ın gitmesi için ne gerekirse yapın. Bu dönemde herkes birleşmeli ve birliğini göstermeli çıkışı medyada yer buluyordu. Tabii ki Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz diye konuşmaları Kılıçdaroğlu halkta umut yarattı. Desteklenmesi Kürt halkının geleceği için önemli sözleri takip ediyordu. Kemal Bey ve arkadaşları Kandil'den esen, estirilen rüzgara yakalanıyor ve adım atamıyordu. Olan bitene bakınca önce öne çıkanlar analiz edilince daha çok Paris-Berlin hattının C H P üzerinden sarsıldığını görmek zor olmuyordu. A B'nin C H P ve H D P üzerinden almak istediği mesafe Türkiye dışından da tepki alıyor, büyük oyuncular itiraz ediyordu. NATO'yu dışlayalım, A B D'nin gölgesinden çıkmanın vakti geldi de geçiyor diye konuşan ve Washington'a sert çıkan Macron, Çin'e kadar uzanıyordu. Oyunu doğuya taşıyordu. Almanya'da aynı frekanstaydı. Sessiz kalarak onay veriyordu. Başkan Erdoğan'ın yemin törenine gelen NATO Genel Sekreteri ise Asya'da olan biten Avrupa için, Avrupa'da olan biten Asya için önemli ve bu nedenle NATO müttefiklerinin Hint-Pasifik partnerleriyle ortaklıklarımızı güçlendirmesi daha da önemli diye konuşuyordu. Fransa'yı tasih ediyordu yani. Kemal Bey ise en büyük hayalim diyerek İpek Yolu'nun ne kadar önemsediğini açıklıyor ve harita üzerinden güzergah paylaşıyordu. Ancak ne hikmetse Azerbaycan'ı pas geçiyordu. Bu nedenle bulunduğu koordinatların dışında birinin gelip C H P'yi almasına da şiddetle itiraz ediyordu. Devamlı yenilse bile İmamoğlu da Kemal Bey'in C H P'sinin bulunduğu yerle ters düşüyordu. Bunu bilmiyor olacak ki Ulusalcı Parti'yi teslim etmesini bekliyordu.
Önümüzdeki günlerde küresel kavganın gölgeleri C H P ve H D P üzerinde olacaktı. Gelişmelere buradan bakmakta fayda vardı. Kavga iç mesele gibi görünse de gerçekte küresel bir içeriğe sahipti.